Merhabalar sevgili Yengeç Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili yengeçler, ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Ekim ayına niyet aldım. Su falı bekleyen sevgili dostlarım, sizler için bakacağım. Tabii ki beni ilk defa da izliyorsanız sizler de hoş geldiniz kanalıma. Beğenirseniz takip edebilirsiniz beni arkadaşlar. Evet, şöyle başlayalım. Dilek tutan herkes için gelsin bu su falı. Tabii ki yengeç burçları için. Hazır mısınız arkadaşlar? Şöyle başlıyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve başlıyorum şimdi. Evet arkadaşlar. İlk bakışta gördüğüm şu. Sizi uzun süredir oyalayan bir durum ve uzun süredir oyalayan birisi var görüyorum. Ya bir işle ilgili, şimdi birisi size geliyor diyor ki sürekli işte şu kadar bekle olacak, bu kadar bekle olacak, şu zamana kadar, bu zamana kadar bir sürü şey söylüyor size. Olur mu olmaz mı derken bayağı bir zaman kaybettiğinizi gördüm ama bu neyle ilgili bekliyorsanız arkadaşlar sizin o konuda sonuç alacağınızı görüyorum Ekim ayında. Bu aşk mı, iş mi, herhangi bir şey olabilir. Burada benim gördüğüm şu, bu konuda çok bekliyorsunuz ve birileri sanki sizi uzun süre bir oyalamış. Yani şöyle olacak, böyle olacak diyerek. Ama mevcut bazı koşulların oluşması beklenmiş de olabilir. Onu da söyleyeyim. Hani kötü niyetler görmedim. Öyle diyeyim. Evet. 3 tane dileğiniz mi var? 3 tane. Şimdi bir tanesi arkadaşlar aşk hayatınızla ilgili kavuşsam, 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 bir an önce bir araya gelsem dediğiniz birisi var. Bazılarınız için söylüyorum bunu. Böyle bir gündeminiz varsa alın, kabul edin lütfen. Bir an önce bir araya gelmek istediğiniz, aşık olduğunuz, sevdiğiniz insanla kavuşmanız var. Ondan gelecek çok büyük adımlar göreceksiniz. Belki de hiç beklemiyorsunuz ondan bu kadar büyük adımlar veya bu kadar netlik. Belki de hiç ondan beklemiyorsunuz. İlk defa uzun zamandır bu kadar net net gelecek veya işte beklemediğiniz bir şekilde net net gelecek bu kişi size. Aşk hayatınızda sürprizlere hazır olun. İkinci dileğiniz arkadaşlar, sağlıkla ilgili bir konu. Sizin veya ailenizden bir kişinin sağlığıyla ilgili biraz telaşlandığınızı gördüm. Önemli bir şey görünmüyor ama tabii ki sağlık söz konusu olduğu zaman siz de birazcık böyle düşünüyorsunuz ne oluyor, nasıl olacak diye. Bir şifalanma, güzel müjdeli bir haber, bir ferahlama Ekim ayı içerisinde olacak. Bu da ikinci dileğinizle ilgili göründü arkadaşlar. Üçüncü dileğiniz ise sevgili dostlarım, Üçüncü dileğinizde bir iş konusuyla alakalı. Ama bu iş konusu bir kalabalıkları da ilgilendiriyor. Sanki böyle bir kalabalıklardasınız. Orada iş hayatınızla ilgili bir şeyler yoluna girsin istiyorsunuz. Veya şu da olabilir. Şimdi bir böyle miraslı falan bir işiniz varsa o da olabilir. Çünkü bir kalabalıklar içerisinde sonuç almak istediğinizi görüyorum. İşle ilgiliyse bu birçok insanın etrafınızda o anda istediği bir işi siz alacaksınız. Veya işte mirasla ilgili falan bir konunuz varsa ve kalabalıklar varsa, birkaç kişi bu durumun içindeyse yine sizin istediğiniz şekilde sonuçlanacağına özellikle işaret ediyor arkadaşlar. Yani olumlu gelişmeler var. 3 dileğinizle ilgili de olumlu sonuçlanacağına özellikle işaret ettiğini söyleyebilirim. Ve arkadaşlar birisi sizin, yani şöyle bir şey görüyorum ben ya birisiyle tanışacaksınız ya da yeni tanıştınız. Biri var ve diyor ki tanışalım, konuşalım, beni tanı bir şekilde ben seninle diyor yani arkadaş olmak istiyorum ya da konuşmak istiyorum. Arkadaşlar birinin ısrarları çok olacak ya. Yalnız olan yengeçler, biri sizinle tanışmayı çok isteyecek. Veya ortak tanıdıklarınız sizi birisiyle mi tanıştırmak isteyecek, o da olabilir. Ama kapalısınız ya, böyle yüreğinizde biri var gibi gördüm ben aslında. Kalbiniz dolu gibi gördüm. Belki beklediğiniz biri var, bir şekilde olacak, gelecek diyorsunuz, o da olabilir. Ama gelecek arkadaşlar beklediğiniz kişi, onu da söyleyeyim yani geliyor. Şimdi şansınız açılıyor, güzel, şanslı hissedeceksiniz. Her geçen gün daha da şansınızın arttığını hissedecek ve göreceksiniz yengeçler olarak. Hızlı adımlar atıp hızlı kararlar alabilirsiniz. Ani bir yola gitme olabilir. Aniden bir araba alma, aniden araba satma ya da aniden bununla ilgili bir değişiklik olabilir. Bir borç alma, borç verme durumunuz olabilir. M harfi gördüm. M, O harfi isminde, soy isminde olan birisine olabilir. Bir borç alma ya da borç verme durumu olabilir diyor. Ve yeni tanıştığınız kişiler ya da yeni girdiğiniz bir ortamda çok iz bırakacaksınız. Ya birileriyle tanışmanız var. Hani özel bir araya gelme, bir tanışma, bir şey ya da bir yeni bir işe mi başlıyorsunuz? Belki de sevginizin ailesiyle tanışıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Yani bir yeni tanışma, yeni birileriyle aynı ortamda bulunma durumu, güzel izler, güzel intibalar bırakacaksınız. Önemli olan da bu.
Çünkü çok da heyecanlısınız. Kendinizi de güzel anlatabilmek istiyorsunuz. Gerçekten de güzel yansıtacaksınız. Merak etmeyin sevgili yengeçler. Şimdi aile içerisinden biri diyor ki ben buradayım, biraz beni düşün, beni önemse. Biraz böyle benimle ilgilen ya da benim yanımda ol gibi bir şey. Arkadaşlar ailenizden bir kişiyi özellikle böyle gördüm. Ve diyor ki yanımda ol, bana destek ol. Onu duyacaksınız. Birisi var sanki onunla ya ilgilenemiyorsunuz ya da duymuyorsunuz. Belki başka işlerden sebep de olabilir. Ama onu duyacaksınız arkadaşlar. Ve birbirinizin, aile içerisinde birbirinizin dertlerini dinleyeceksiniz ve dermanlarını adeta konuşacaksınız, bulacaksınız diyor. Ben ne görüyorum biliyor musunuz? Hayırlı güzel işler, meseleler olabilir. Bilginiz olsun haneniz içerisinde. İşte evlilik kararı, bir kişinin evlilik kararı, işte bir aile tanışması, yüzük, isteme, hani o tarz konular gündeme gelebilir olarak gördüm Ekim ayı içerisinde. Ya da bunlar konuşulacak ve ciddi ciddi günler alınacak. Günler, tarihler belirlenecek diyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.